İlk önce herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, dikkatlice <clears throat> ve videoyu sonuna kadar izlerseniz yani emin olabilirsiniz ki bu kod şikesi sizin için çok işe yarayacak. Şimdi dikkatlice izlerseniz arkadaşlar, söylediğim gibi ilk önce şöyle göstereyim. on iki sıfır sıfırda başlayacak bir maç. <clears throat> Periyodik sistem arkadaşlar, rakamların sıralı olması demek. İlk önce şunu şöyle söyleyeyim. Bir bu arada ben Azerbaycanlıyım. <clears throat> Yani Türkçe konuşmamda falan bir şey olursa sorun yapmayın. Şimdi arkadaşlar dikkatlice izlerseniz <clears throat> bir, üç, dört, beş var arkadaşlar. Yani iki tane rakam aynı olsa bile yani sorun değil. bir, üç, dört ve beş. Şimdi <clears throat> bir, üç arasında bize iki lazım. Deplasmanda gözüktürüyor. Ve beşten sonra arkadaşlar altı. Şimdi e, oyun başlayana kadar yani e, bu oranlar değişmezse e, kesinlikle deplasmanın galibiyeti gelecek. Yani bak bunu ben söylüyorum böyle. <clears throat> Yine söylüyorum bir, üç, dört ve beş var. bir üç arasına iki e, ve beşten sonra arkadaşlar altı. bir üç, bir iki, üç, dört, beş, altı oluyor. Şimdi söyleyeceksiniz ki abi <clears throat> mesela ev sahibinde de altı var. Neden olmuyor? Veya maç sonu sıfırda iki var. O neden olmuyor? <clears throat> Onu da şöyle söyleyeyim. İki tane rakam e, burayı yani tam e, şöyle yapıyor. Yani sıralama yapıyor. Böyle anlatayım. Kusura bakmayın, sigara içiyordum. <clears throat> Şimdi dikkatlice izlerseniz <clears throat> bir, üç, dört ve beş. Şimdi bak iki, altı. Ama arkadaşlar oran değişirse maç başlaması zaten on dakika kaldı. Görüyorsunuz. Maç başlaması maç e, bu maç kapanış oranı şöyle kapanırsa kesinlikle deplasman galibiyeti alacaktır. Kesinlikle emin olabilirsiniz. Ama <clears throat> mesela kendini riske atmak istemeyen arkadaşlar, kendini riske atmak istemeyen arkadaşlar ya dışarıda birisi ne, ne satıyor bilmiyorum, sesi geliyor, kusura bakmayın. <clears throat> Deplasmanın e, bir tane topuna oynayabilir. Mesela bakayım burada kaç veriyor. Deplasman zaten favorit göz, göz gözüktürmüyor. <clears throat> Ama bir sıfır sıfır beşini bir on altı veriyor.
Yani bir on altıya oynamak yerine direkt galibiyetine <clears throat> veya canlıda isterseniz biraz bekledikten sonra bir topuna yani deplasmanın girebilirsiniz. O zaman zaten bankoyu alırsınız kesinlikle. Evet. <clears throat> Şimdi <clears throat> başka bir şeylere de bakalım. Bu maçın zaten deplasman alacağını şimdilik kesinleştirdik. sekiz dakikada böyle kalırsa, oran değişmezse deplasman zaten e, e, maçı alacak. üç yirmi altı orandan. Başka şeylere bakalım arkadaşlar. Bak mesela şöyle bir şey de gözüme değdi bu arada. <clears throat> Mesela sıfır bir, sıfır birden sonra iki geliyor. E, ardından sekiz dokuz. dokuzun üstü olmadığı için e, dokuz sekiz, mesela sekizin öncesi yedi. yediye gerek var. <clears throat> Bu iki rakam mesela sıfır bir, birden sonra iki hangi oranda var? Mesela bak maç sonu sıfırda var e, ve şuraya dikkat ederseniz maç sonu iki ve iki beş buçuk altına dikkat ederseniz yedi de var, iki de var, hatta altı bile var burada. <clears throat> Kusura bakmayın. Büyük ihtimalle maç sonu iki beş buçuk alt bitecek. Ee, hatta büyük ihtimalle yok. Maç sonu iki beş buçuk alt ve deplasmanın galibiyeti yedi yirmi altı oran. Ben bunu şöyle de bir e, çekeceğim. Gördüğünüz gibi başka neler var bakalım o arada. Yani arkadaşlar oran değişirse eğer, eğer ki yani bak bunu dikkatlice izleyin. Oran eğer değişirse o zaman es geçeceksin maçı, tamam mı? Yani kapanışa uygun olan, yani kapanıyor ya maç kapanınca, yani bir dakika falan kalası yapası e, oran değişse o zaman es geçeceksin, oynamayacaksın. Şimdi gelelim başka ne var? İşte böyle arkadaşlar. Şimdi videoyu duraklattım. Kusura bakmayın. Şimdi ardından başka yöntemlere de bakalım. Bakalım ne var burada. <clears throat> Yani arkadaşlar iki tane seçim bu maç için söylüyorum. Zaten altı dakika kalmış. Deplasmanın galibiyeti ve iki beş buçuk alt. Bak sıfır bir yine söylüyorum. sıfır birden sonra iki periyodik sıralamayı tamamlıyor. Ve dokuz sekizin öncesi dokuzun üstü olmadığı için yedi gerekiyor. Hatta altı bile tam yani jilet gibi uyuyor. Maç sonu iki beş buçuk alt ve deplasmanın galibiyeti. <clears throat> Ardından iki ve bak sıfır iki arasında bir.
Mesela şurada beş bir gibi bir oran olsaydı, beş on veya <clears throat> bir elli gibi bir oran olsaydı şuraya uyardı ama burada olmadığı için uymuyor. Ardından aslında size e, videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Sadece maç e, ben bu videoyu şimdi yükleyeceğim. Eğer e, yani yetiştirirse, yetiştirirseniz maçı e, izleyip eğer oranlar değişmezse arkadaşlar izlerseniz e, maç sonu iki beş buçuk alt ve deplasman galibiyeti ve deplasmanın sadece galibiyeti yedi yirmi altı oran şu veriyor. üç yirmi altı şu. Yani.